<laughs> Lan kollarımı nereye koyacağım o zaman?
Sen sor. Ne diyelim?
Paran olan.
Vallahi isterim. <laughs> Aa, doğru telaffuz edemiyorum.
Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda S E O uyumlu içeriklerde görsel kullanımından ve görselin öneminden bahsedeceğiz. Bu konuda görsel uzmanımız Enes'ten yardım alacağız. Kendisi burada.
Teşekkür ederim öncelikle ama.
Tamam, o zaman Enes bize görseller S E O uyumlu içerikte nasıl bir konumda bulunur? Bunlardan bahsetmek ister misin?
Tabii şöyle aslında burada birçok kırılım var yine. Kategori, performans içerikleri ve blog içerikleri olmak üzere ayırabiliriz. Tabii ki burada işte basın bültenleri veya işte reklam bannerları, bunlar için yazdığımız metinlerde de biz görsel sağlayabiliyoruz markalarımıza. Ve bunların hepsi kendi içerisinde farklı bir anlama ve farklı bir güce sahip oluyor.
Peki Enes, kategori içeriklerinde nasıl görseller kullanıyoruz? Hani markaların talepleri nasıl oluyor? Kullanıcıların beğenileri nasıl oluyor? Biz neler öneriyoruz?
Burada aslında yine iki kırılımımız söz konusu. Birisi e-ticaret, yani pazar yerleri, bir de markaların kendisi olarak ayırıyoruz. Burada eğer e-ticaret siteleri bir görsel kullanıyorlarsa tüm markalar arasında eşitliğin sağlanabilmesi için çoğunlukla bir marka ifadesinin yer almadığı dekupe görseller kullanmalılar. Tamamen temiz, ürünün net bir şekilde anlaşıldığı bir görsel içeriğin yanında sergilenmeli. Böylelikle sayfanın içerisindeki ürün görsellerinin incelenmesinin yerine metinle birlikte görseli görebilmek mümkün oluyor. Diğer tarafta markanın eğer kendisi kategori sayfasında bir görsele yer veriyorsa dekupe kullanmak bir tercih, ürünün temiz ve net bir görseli, ama bunun haricinde blog görsellerinde ele alacağımız gibi daha estetik ve kullanım ortamını da gösteren, markanın imajının net bir şekilde vurgulandığı bir fotoğrafta kullanabilirler.
Peki Enes, dekupe görsellerden bahsettin. Dekupe görsel nedir? Onu da bize anlatmak ister misin?
Dekupe kısaca çekilmiş olan bir fotoğraftan ilgili ürünün net bir şekilde kesilerek alınmasını temsil eden bir ifade. Dekupe görsel, biz bir ürün içeriğinde eğer kullanıyorsak arka fonu temiz, ürünün net bir şekilde görüntülendiği format olarak tanımlanıyor. Sektörde biz bunu aynı zamanda packshot da diyoruz.
Peki Enes, blog içeriklerinde de aynı kurallar mı geçerli? Onlarda nasıl bir yol izliyoruz? Çünkü hani bildiğiniz gibi blog içerikleri aslında kategorilerden çok daha farklı bir konsepte sahip. Burada hani kullanıcının beklediği de farklı blog içeriklerinde. Biz nasıl yapıyoruz görsellerini?
Blog içerikleri dediğin gibi aslında kapsam olarak kategori içeriklerinden çok farklı bir yapıda. Daha organik ve anlatım olarak daha samimi bir dile sahip. Biz böyle tanımlıyoruz ve böyle performans açısından daha uygun görüyoruz. Burada kullanan görseller de metinde olduğu gibi daha samimi, daha açıklayıcı ve daha canlı olmak durumunda. Burada da şöyle bir faktör söz konusu. Blog içerikleri bir landing page'den çoğunlukla yönlendirme aldıkları için öncelikle bir kapak görseli. Blogun içeriğinde ele alınacak konuyu anlatan temiz bir görsele ihtiyacımız var. Bu eğer bir ürünse ürünün kullanıldığı alanı temsil eden ve ürünün de yer aldığı bir görselken, eğer bir hizmetse hizmet alınan anı temsil eden bir görsel olabilir.
İçerikte ise alt başlıklara uygun olarak seçim yapmak gerekiyor. Bildiğiniz üzere blog içeriklerindeki bu yapı çoğunlukla metnin akışına göre ilerliyor ve her aşama farklı bir anlam, farklı bir ifadeyi temsil ediyor olabilir. Bunun için de başlıkların akışına göre görsel seçilmesi gerekiyor. Burada ana başlıkta isterseniz başlığınızın metnini görselin üzerine yazabilirsiniz. İsterseniz markanızın logosuna yer verebilirsiniz. Ama metnin içindeki görsellerin daha doğal ve samimi olması için herhangi bir metin kullanmamalıyız.
Peki performans açısından görsellere değinmek gerekirse, şimdi ben bir okuyucu olarak gerçekten görselli bir içerik gördüğüm zaman daha çok zevk alıyorum bundan. S E O açısından nasıl bir etkisi oluyor bunların?
Burada profesyonel markalarımızın tercih ettiği görsel giriş şekli C D N olarak tanımladığımız, şu an açılımını söyleyemeyeceğim kavram. Content Delivery Network.
Hey yavrum be.
E, C D N olarak tanımladığımız e, Content Delivery Network. Aa, doğru telaffuz edemiyorum. Content Delivery Network oluyor. Tamam. E, burada profesyonel olarak markalarımızın tercih ettiği görsel yerleştirme biçimi zaten Content Delivery Network dediğimiz C D N formatı oluyor. Yani görseli kendi web sitelerine, sunucularına yerleştirmeden bir cloud'dan, yani farklı bir alandan link alarak ekliyorlar. Bu durumda web sitesinin yüklenme hızı artarken aynı zamanda marka herhangi bir görsel tespit, teyit, külfeti yaşamaksızın isimlendirilmiş bir şekilde linki alıp metne yerleştiriyor.
Peki Enes, kullanıcılar görsellere nasıl yaklaşıyor? Yani ne ifade ediyor görseller kullanıcı için?
Şöyle, kullanıcı açısından görselin karşılığı şu. Burada bir metin okuyorum. Metinde okuduğum şeyi uygularken de bununla karşılaşacağım. Aslında çok mantıklı. Yani bütünleşik olarak karşı tarafı tatmin ediyorsun içeriğinde. Hem görselle hem metinle. Lakin burada duymamız gereken kural şu. İçerikte ne anlatıyorsam aşama aşama görsellerim ona uygun olmalı. Özellikle bloglarda, kategoride okey. Ürünlerimizi tek tek gösteriyoruz. Lakin blogda aşama aşama herhangi bir konuyu ele alıyorsam, örnek verelim istersen. Mesela evde leziz bir limonata nasıl hazırlanır diyelim burada. Eğer içeriğin biz tamamında her alt başlık için içeriğin her yerine hali hazırda yapılmış limonata görselleri koyarsak bu büyük ihtimalle bize şeyi çağrıştırır. Hazır limonata ürünü.
Evet.
Hani limonatayı satıyor bana ama ben içeriğimde tarif veriyorum. Nasıl yapıldığını anlatıyorum. Aşama aşama her alt başlıkta bunu anlatıyorsam önce dilimlenmiş limonlarımı, daha sonra sıkılmış halini, istersen malzemeleri ve finalde de şık bir sunumu ortaya koyabilirim. Ve bu şekilde yaptığım zaman da zaten içeriğim bir bütünlük kazanmış olacak akışa göre.
Peki Enes, sen bir görsel olsan hangi ürünün görseli olurdu?
Ya valla çift kişilik baza görseli olmak isterdim ya. O zaman veda edelim.
O zaman kapat.
Şık bir görselle veda ediyoruz size ve pozumuzu veriyoruz. Veriyor muyuz Bartu? Diğer videolarımızda görüşmek üzere. E, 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 e. Çok güzel toparladım yine.
Harika.
Öv beni biraz daha, kamera açık.
Ben ne soracağımı unuttum. Ne diyecektim? Ama güzeldi. Çok iyiydi.
Tamam. Ya bu ayrı...